Erikson'da dedik ki sosyal çevre noktası bizim için önemliydi. Aynı zamanda epigenetik ilkesi de yine önemli bir durum olarak karşımıza çıkacak. Bir de Erikson'da önemli olan bir konu var ki o da kimlik statüleriydi. Birinci sorumuzda diğerleri kadar iyi okuyamayan öğrencisine senin de yakında çok iyi okuyabileceğini biliyorum. Matematik işlemlerinde çok başarılısın. Bunu da yapabilirsin diyen bir öğretmen Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre bu sözleriyle hangi gelişimsel soruna çözüm bulmaya çalışmaktadır? Özerkliğe karşı utanç ve kuşku, girişkenliğe karşı suçluluk, çalışkanlığa karşı yetersizlik duygusu, kimliğe karşı rol karmaşası, üretkenliğe karşı durgunluk. Konuyu anlatırken de dedim ki paragrafta eğer bir sınıf öğretmeninden ve ilköğretim öğrencisinden bahsediliyorsa cevap çalışkanlığa karşı ya da başarısızlığa karşı yetersizlik duygusu olarak karşımıza çıkacaktır. Temel ihtiyaçları annesi tarafından karşılanan bebek, çevresini bir tutarlılık içinde algılar ve isteklerini annesinden nasıl sağlayabileceğini öğrenir. Buna göre çocukta aşağıdaki duygulardan hangisinin öncelikle oluşması beklenilir? A. Güven, B. Özerklik, C. Girişimcilik, D. Başarı, E. Yakınlık. Bu süreçte çocuğun temel ihtiyaçlarının karşılanması onun güven duygusunu kazanmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla cevap A seçeneği güven duygusu olacaktır. 26 yaşındaki Hakan yeni ortamlara girmekten ve yeni insanlarla tanışmaktan çekinmekte, zamanını daha çok yalnız olarak geçirmek istemesi onun hangi dönemin krizini sağlıksız bir şekilde geçirmesine neden olacaktır. Özerkliğe karşı kuşku utanç, girişimciliğe karşı suçluluk, yakınlığa karşı yalnızlık, başarıya karşı yetersizlik, üretkenliğe karşı durgunluk. 20-30 yaş arasındaki yaşanan durum yakınlığa karşı yalnızlıktır. Freud'un psikoseksüel kuramına göre fallik dönemde olan bir kişi, Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre hangi karmaşayı yaşar? Güvene karşı güvensizlik, başarıya karşı yetersizlik, kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası, girişimciliğe karşı suçluluk, yakınlığa karşı yalnızlık. Freud'un fallik dönemini belirtmiştik. 3 ila 6 yaş arasındaki yaşanan dönemde. Aynı dönem Erikson'da girişimciliğe karşı suçluluk olarak karşımıza çıkacaktır. Kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası döneminde görülen kimlik türleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
A. Davranışları anne babası tarafından onaylanmayan kişinin onların beklentilerine aykırı bir kimlik seçmesi ters kimliktir. B. Başarılı kimlik statüsünde birey kendi kararını gerçekleştirir. C. Moratorium kimlik statüsüne sahip birey kimlik ile ilgili kararını ertelemeyi tercih etmiştir. D. Gölgeli kimliğe sahip birey ailesinden psikolojik baskı görerek onların istediği kimliğe sahip olur. E. Yaşamı ile ilgili kararları ailesi tarafından alan birey dağınık kimlik statüsüne sahiptir. Bu ifadelerden baktığımızda E seçeneğindeki ifade yaşamı ile ilgili kararları ailesi tarafından alan birey dağınık kimlik değildir de ipotekli kimlik statüsüne sahiptir. Diğer ifadeler bizim için doğrudur ve önemlidir. Atatürk'ün benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözü kişilik gelişiminde hangi duygunun sağlıklı bir şekilde kazanıldığını göstergesidir. Güven, yakınlık, üretkenlik, benlik bütünlüğü ve özerkliktir. Burada kendinden sonra gelecek nesilleri düşünülmesi üretkenlik duygusuyla ilgili olduğunu derste de anlatmıştık. Üniversite sınavında istediği başarıyı elde edemeyen Burak, yolda bir arkadaşıyla karşılaşmıştır. Arkadaşı ona resim bölümüne hazırlandığını söyleyince Burak, beraber gidelim, bir de şansımı orada deneyeyim demiştir. Burak'ın bu düşüncesi onun hangi kimlik statüsünde olduğunu gösterir. Başarılı, ipotekli, moratorium, dağınık ve ters kimlik. Durumun henüz farkında olmayan kararların sürekli değişmesinin dağınık dediğimiz kargaşalı kimlik statüsü olarak karşımıza çıktığını derste belirtmiştik. Askeri okullarda okumak isteyen oğluna aile şirketinde çalışmayı teklif eden fakat oğlu karşı gelince oğlunu tehditle sindiren babanın bu tutumu psikososyal kurama göre oğlunda hangi kimlik statüsünün oluşmasına yol açacaktır? İpotekli, dağınık, gölgeli, moratorium ve başarılı. Burada bir baskı söz konusu olduğu için cevap gölgeli olacaktır. Lise son sınıfta okuyan Anıl, gelecekle ilgili bir plana sahip olmamakla beraber bunun için bir şeyler yapmaya da çalışmamaktadır. Anıl'ın gelişim dönemiyle ilgili farkındalığın olmaması hangi kimlik statüsünde olduğunun bir göstergesidir. İpotekli, dağınık, gölgeli, moratorium, başarılı. Az önce de ifade ettiğimiz gibi cevap dağınık ya da kargaşalı kimlik statüsü olarak karşımıza çıkacaktır.
Bir sınıf öğretmeninin öğrencilerinin becerilerine göre proje ve etkinliklere katarak öğrencilerin gelişimini desteklemesi, Erikson'a göre hangi evrenin daha sağlıklı atlatılmasını sağlayacaktır? Güvene karşı güvensizlik, başarıya karşı yetersizlik, kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası, girişimciliğe karşı suçluluk, yakınlığa karşı yalnızlık. Az önce de söylediğim gibi bir sınıf öğretmeni varsa sorularda ve bir ilköğretim öğrencisinden bahsediyorsa cevap B seçeneği başarıya karşı yetersizliktir. Erikson'a göre tuvalet eğitimi sırasında çocuğun azarlanması ve cezalandırılması aşağıdaki sonuçlardan hangisini doğurabilir? A. Kimlik kazanmanın güçlenmesine, B. Aşağılık duygusunun gelişmesine, C. Utanma ve kuşkunun gelişmesine, D. Girişimcilik duygusunun engellenmesine, E. Güven duygusunun zedelenmesi. Tuvalet eğitimi özelliğe karşı kuşku ve utanç dönemine denk gelmektedir. Dolayısıyla bu olumsuz durum yaşanması C seçeneğini yani utanma ve kuşkunun gelişmesine neden olacaktır. Şeyda çocukluktan itibaren müziğe karşı ilgili ve yeteneklidir. Üniversite sınavlarına hazırlanıp konservatuvar okumak istemektedir. Babası da kanser hastasıdır. Son arzusu kızının doktor olması ve hastalara yardımcı olmasıdır. Şeyda babasının bu arzusunu geri çevirmez ve doktor olmaya karar verir. Marseille'e göre Şeyda'nın kimlik statüsü aşağıdakilerden hangisidir? Başarılı, gölgelenmiş, ertelenmiş, dağınık ve ipotekli olarak seçenekler verilmiş. Paragrafta dikkat ederseniz psikolojik bir baskı vardır. Baskı olduğu için cevap gölgelenmiş kimliktir. Bu anne baba tutumuna sahip olan insanlar çocukların ulaşamayacağı hedefler ve standartlar koyarlar. Çocuklardan daha fazla başarı isterler. Çocukların anne ve babaların takdirini kazanamaması kaygı ve depresyona yol açabilir. Çocuğa kendisinin bir insan olarak değer görmediğini, sadece isteneni yaptığında sevilme hissi veren bir tutumdur. Yukarıda söz edilen anne baba tutumu aşağıdakilerden hangisidir? Yetkinci, otoriter, aşırı koruyucu, tutarsız, demokratik. Baktığımız zaman çocukların ulaşamayacağı hedefler koyması, ondan en iyisini bekleyen anne baba tutumunun yetkinci dediğimiz mükemmelliyetçi anne baba tutumu olduğunu göreceğiz. Aşağıda yer alan özelliklerden hangisi belirtilen kimlik statüsüne uygun değildir? Ruhsal sıkıntılar ve aşırı taşkınlıklar yaşama, kimlik karmaşası. Herhangi bir sorumluluk ve kimlik duygusunun olmaması kargaşalı. Her iki cinse uygun rolleri gerçekleştirebilme androjen. Kendini kabullenme ve çevre tarafından kabullendiğinin farkında olma ipotekli. Değişik mesleklere araştırma, bilgi toplama, tanımaya çalışma ise moratoryumdur. Baktığımız zaman kendini kabullenme ve çevre tarafından kabullendiğinin farkında olmak başarılı olarak karşımıza çıkması gerekmekte.
Çocukluğunda üstün zekalı olduğu değişik testlerle saptanan Sercan, son yıllarda yeteneklerine uygun hedefler geliştirememiştir. Üniversiteye giriş sınavında çok yüksek puan almasına rağmen iş bulma garantisi ve fazla zorlanmamak için 2 yıllık bir okulu tercih etmiştir. Bu tutumunu okulu bitirip işe girdikten sonra da değişik fırsatlar gelmesine rağmen fazla sorunun altından kalkamam diye değerlendirmemiştir. Sercan Erikson'a göre hangi krizi başarılı bir şekilde geçirmemiştir? A. Kimliğe karşı rol karmaşası. B. Temel güvene karşı güvensizlik. C. Başarıya karşı aşağılık. D. Üretkenliğe karşı durgunluk. E. Bağımsızlığa karşı utançtır. Burada baktığımız zaman üniversiteye giriş sınavında o dönemlerde bir karmaşa yaşaması ve ona göre karar vermesinden dolayı kimliğe karşı rol karmaşası döneminde sıkıntılar yaşamıştır.